Aslında 40.
Yarın yine çarşıdayım.
Hemen ağzına geldi mi kapat. Yarıda hatta. Aynen. Yarıya geldi mi kapat.
Bugün Isparta'mızın en önemli tarihi camilerinden olan Mimar Sinan Camisi'nin yanında bulunan çeşmenin başındayız. 1570'li yıllarda vakfiye olaraktan o günden bugüne her sene Mevlid kandillerinde Kur'an kıraatına mütakiben burada bal şerbeti ikram edilmiş. Bu artık tamamen vakfiye kuralı olaraktan o günlerden 450 yıl öncesinden bugüne bu şekilde gelmiş. Bizler göreve geldiğimiz zamanlarda maalesef bunun ihmal edildiğini gördük. Sayın Başkanım dedi ki yıllarca süre gelmiş bir geleneği bizler de aynı şekilde vakfiye kuralını yaşatmamız lazım. Geçtiğimiz yıl başladık Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi bugün de Isparta Belediyesi ve burada ikramda bizlere ciddi katkı sunan Isparta Arıcılar Birliği, Arıcılar Yetiştirme Birliği ve bunun yanı sıra da bu dağıtımda bizlere eşlik eden Isparta İlahiyat Fakültesi platformu ile birlikte bugün bu dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Isparta için önemli kaynaklardan bir tanesidir ki Böcüzade Sami Efendi'nin, Süleyman Sami'nin eserinde belirtilmiş. 1570'li yıldan bugünlere kadar Kur'an kıraatına mütakiben Mevlid-i Şerifler okutulduktan sonra bal şerbeti ikram edilmiş cemaate. Biz de bu geleneği sürdürmüş oluyoruz inşallah.